Arkadaşlar merhaba. Şimdi sokağa çıkma yasağında turluyoruz, devreye atıyoruz. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Bir de arabayı düzgün sürebilsek. Bunu asayiş polis aracı edit videosundan biliyorsunuz. Hangi marka, hangi model. Evet, şimdi biraz devreye atıyoruz. Ters şerite falan giriyoruz. Gazlıyoruz çünkü nedir? Sokaklarda kimse yoktur. Herkes evlerine çekildi. Biliyorsunuz sınav var. Yani gerçekte değil, oyunda var. Nereden biliyorsunuz onu da bilmiyorum. Neyse. Sınav var. Şimdi birlikte sınava giden öğrencileri denetleyeceğiz. Sınava giden araçlar var mı? İşte kimlik belgesi vesaire. Haritadan baktık nereye gideceğimize. Yani nereye gidelim diye planladım. Şöyle dönelim. Burası sınav yerlerine daha yakın çünkü. Hız çok yavaş, 120 km saatte. Ne diyor? Dur bakayım. Öğrenciyi sınava yetiştir diyor. Öğrenciyi sınava yetiştir diyor. Tamam. Gidelim yetiştirelim abi. Gidelim yetiştirelim, ayıpsın. Yetiştirelim, ayıpsın. Şöyle. Yalnız niye o kadar yavaş bindi? Nazlana <laughs> nazlana bindi. Herhalde gitmek istemiyor. Tabii. Strese girmiştir. Yardıra yardıra yetiştirelim. Abi yazıyı öyle bir yapıştırmışsın ki kalan süreyi göremiyoruz ya. En azından seçiliyor. Kaç? Aa, şimdi seçilmiyor. Ha, kayboldu. Tamamdır. Arkadaşlar aynı yazı stilinden buldum. Kendinize iyi bakın. Hoşça